Herkese selam arkadaşlar. Bugün yaklaşık üç saattir balıktayım. Sadece ilk başladığım yerde kanalda güzel bir levrek, küçük bir levrek aldım. Güzel dememin sebebi onu yem yapacağım akşam. Geri salmadım. Sonra alabalık merasına geldim. Alabalık merasında pek bir şey tutamadım. Ee, birkaç tane takip aldım. Daha sonra yağmur yağdı. Su bu şekilde bulanıklaştı bayağı. O yüzden bir şey alamadım. Tekrar akşam, şu an saat dört buçuk, bir saat sonra falan tekrar turna merasına gideceğim. İnşallah güzel turnalar alacağım. Sizinle paylaşacağım. Evet, kanala vardık sonunda. Şimdi ilk atışı kameraya kaydedeceğim. İnşallah güzel balıklar alırız. Aşırı güneşli. Etrafta çok fazla insan var. Umarım güzel şeyler gelir. Turna ve levrek avlarında, tatlı su levrek avlarında mümkün olduğunca yavaş çekiyorum. Çünkü çok hızlı çekince almıyorlar takip etseler de. Evet, genelde buradan çok fazla levrek alıyorum. Bu noktalardan. Küçük burası aşırı derin. on on beş metreden derin burası. Kanala göre aşırı derin. Şimdi bakalım bir şey gelecek mi?
Şu anda galiba hava çok güneşli olduğundan dolayı balık gelmiyor. İnşallah akşama doğru tekrar deneyeceğim. Tekrar kayıtlar alacağım. Herkese bol şans. Bayağı bir rapala denedim, Mepps denedim, kaşık denedim. Hiçbirinden sonuç alamadım. Umarım şimdi güzel bir şeyler alırım. Hava biraz daha karardı bu arada. Bakalım, tam turna saatleri şu anda. Evet, şu anda oltam kırıldı. <laughs> Vidası çıktı daha doğrusu. Vidasını bulamadım. Otların içine düştü galiba. Şöyle bir odun sıkıştırdım. Balık gelmemesi için atıyorum resmen. Balık gelirse büyük ihtimalle bunu kır- kıracak. Evet, hava biraz bozdu. Yaklaşık altı civarı bir balığı aldım. Bayağı küçük. Tuttuğum en küçük turna olabilir. Şimdi bunun geri iadesini yapacağız ama. Evet, güzel akşam suyunda güzel boyda bir turnayı aldık. Burada sarı mepsli aldım. Şimdi geri iadesini yapacağız. Da, çok daha büyüklerini kaçırdım bugün ama olsun. Şöyle geri iadesini yapalım. Herkese selamlar. Otobüse yetişmek için birazcık koştum. Avı bitirdim arkadaşlar. Bugün sadece iki tane turna, birkaç tane perch geldi. Güzel balıklar takip etti ama alamadım maalesef.